Kıymetli dostlar, şuurlu gençler, pırıl pırıl kainat ve yeryüzü ile ilgili videomuzu birlikte izleyelim. Bu kainat ve alemleri yaratan yaratıcı her şeyi pırıl pırıl, tertemiz yaratmıştır. Beşerin yani insanların bulaşık eli karışmamak şartıyla ismi Kuddüs, isim ve ünvanıyla bu kainatı pırıl pırıl yaratmıştır. En temiz şehrin en temiz caddesinde sofranı serip kahvaltı yapamazsın. Kirli olduğu için içine sinmez. Halbuki ilkbaharda lalelerin, sümbüllerin, menekşelerin açtığı kırlarda ve dağ eteklerinde huzuru kalp ile sofranı serip kahvaltını yapıyorsun. Çimenlere serilip zevk alıyorsun. Bir insan bir ayda yıkanmazsa ve küçük odasını süpürmezse çok kirlenir, pislenir. Bu kainat ve bu küre-i arz daim işler bir büyük fabrika ve her vakit dolar boşalır bir han, bir misafirhanedir. Halbuki böyle işlek fabrikalar, hanlar ve misafirhaneler müzahrefatla, enkazlarla, süprüntülerle çok kirleniyorlar, bulaşık oluyorlar ve ufunetli maddeler her tarafında teraküm ediyor. Eğer pek çok dikkatle bakılmazsa ve tanzif edilmezse ve süpürülüp temizlenmezse içinde durulmaz, insan onda boğulur. Halbuki bu fabrikayı kainat ve misafirhane-i arz o derece pak, temiz ve naziftir ve o kadar kirsiz ve bulaşıksızdır ve ufunetsizdir ki bir lüzumsuz şey ve bir menfaatsiz madde ve tesadüfi bir kir bulunmaz. Zahiri bulunsa da çabuk bir istihale makinesine atılır, temizlenir. Kırlarda ve doğada herhangi bir hayvan öldüğünde sağlık memuru hükmünde olan karaların kartalları, akbabalar, kuzgunlar, karıncalar ve bakteriler tarafından anında nasıl temizlendiğini ibretle görebilirsin. Demek bu fabrikaya bakan zat çok iyi bakıyor. Lemalar, Said Nursi.